Hikaye okuyayım mı?
Oku.
Ben sana okuyorum tamam mı şimdi Elis? Çirkin ördek yavrusu. Günlerden bir gün yeşil başlı ördek kuluçkaya yatmış. Birçok yavrusu olacağı için çok mutluymuş. Yeşil başlı ördek yumurtalarını sık sık kontrol ediyor. Sıcak durmaları için dikkatlice üstünde oturuyormuş. Bak yeşil başlı ördeği gördün mü?
Gitmiyor.
Güzel değil mi?
Gidiyor. Evet güzel ama çal.
Devam edeyim mi? Bir gün yumurtalarını kontrol etmek için kalkmış. Tek tek bakmış onlara. Buraya mı tutalım? Sen bakmak ister misin öncelikle? Aa ne var orada?
İyi.
Geyik var değil mi?
İyi bak. Ay korktum.
Evet. Neden korktun?
Nerede kadın bu? İyi.
Aa, ondan kork. Elis. Aa! Anne ne yapıyor?
Yok.
Anne süpürgeyi çalıştırmış.
Hayır.
Değil mi?
Evet.
Hadi gidip bir bakalım ne yapıyormuş.
Ay yapıyor.
Hadi çabuk.
Adım çabuk yapıyor.
Elimi tut benim. Bekle. Bekle. Tamam mı?
Of, bugün günlerden temizlik günü ve ben çok yoruldum.
Şimdi gidelim. İçeride oyuncakları getirip dağıtalım tamam mı?
Tamam.
Of, bugün de temizliği bitirdim. Her yer pırıl pırıl oldu. Her yer toplu. Çok güzel oldu. Tertemiz. Mis gibi. Ama çok yoruldum. Gerçekten. Arayayım ben. Aa!
Aa!
Ne yaptınız siz?
Gel. Elis gel yanıma saklan.
Ne yaptınız?
Biz burayı dağıttık. Hadi kaçalım anneden.
Ben de sizi yakalayacağım.
Hadi kaçalım çabuk.
Sizi yakalayacağım. Gelin bakayım buraya. Yakalayacağım sizi.
Aa!
Bir de bana yastık atıyorlar. Çabuk gelin iki küçük yaramaz.
Atayım mı yastık?
Çabuk gelin buraya. Yakalayacağım.
Kaçacağız biz.
Sizi yakalarsam çok kötü yapacağım.
Koş. Kaçmamız lazım anneden. Koş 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 koş.
Yakalayacağım sizi. Gelin buraya çabuk.
Elis, şimdi anneden saklanmamız lazım tamam mı? Hadi çabuk ol.
Nereye saklanırsınız saklanın. Sizi bulacağım tamam mı? Hiçbir yere kaçamazsınız. Nereye kaçtınız? Banyoda var mı acaba? Bir bakmam gerek. Aa, burada yoklar. Başka nerede olabilirler? Şu odanın kapısı da kapalı bence oradalar. Hemen gidip bakacağım ve onları yakalayacağım.
Koş. Yürü, yürü. Elis, anneyi atlattık. Koşalım hadi. Hadi çabuk gel. Hadi gidelim biz çabuk koş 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 koş. Gel. Dışarı gidelim hadi.
Hadi.
Anneden kaçmamız lazım.
Ne kadar
Gel, gel.
Üstümüzü giyelim tamam mı?
Neredesiniz? Bulamıyorum sizi. Çabuk çıkın ortaya yakalayacağım sizi.
Çabuk. Hemen kaçmamız lazım Eliz. Hemen kaçacağız. Anne bizi yakalayacak.
Of ya. Bu odada bulamadım. Neredesiniz siz? Bulamıyorum sizi. Çabuk çıkın bakayım ortaya. Sizi küçük yaramazlar.
Koş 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 buradan git çık dışarı. Dışarı çık.
Eliz neredesin? Berk neredesin?
Buradan bekleyin şurada.
Ses verin.
Hoşça kalın.
Ay! Kaçtılar inanamıyorum. Dışarı gittiler.